Bugün kağıttan uçak yapıyoruz. İlk önce bir tane A dört kağıdımızı alıyoruz ve sonra onu tam ortalayacak şekilde katlıyoruz. Tam eşit olacak şekilde. Onu katladıktan sonra şöyle bir tane görünüş görecek. Şöyle. Gördüğünüz gibi şurada bir boşluk var. Sonra buradaki kalan kısmı üçgen şekilde katlıyorum yatay. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu aynı tarafa, yani yan tarafına da uyguluyorum. Aynı eşitlikte olmasına dikkat edin. Şimdi onu böyle şekil olduktan sonra bunu iç kısma katlıyoruz. İç kısımdan sonra benimkisi biraz yapıyorum. Hemen göstereceğim size. Ondan sonra bunu böyle katladık. Katladıktan sonra bunu böyle iç kısma katlıyoruz. Şöyle. Sonra gördüğünüz gibi şurada bir tane boşluk kalıyor. Orayı da yan, yani arka kısmına katlıyoruz. Buranın da lütfen aynı eş-, e, eşitlikte olmasına dikkat edin. İşte kağıttan uçağımız. Birisinin gözüne batmasın diye bunun ucunu böyle geriye doğru şöyle kıvırabilirsiniz.
Sosyal giderken bir bakayım aşkım.
Ondan sonra tamamdır. Kağıttan uçağımız.